Bu videoda üç B Bilişim'in dijital Q R menü sistemini tanıtıyoruz. Restoranlar için temassız, hızlı ve şık menü deneyimini adım adım göstereceğiz. Q R menü nedir? Dijital Q R menü ile restoranlarınıza yeni bir soluk katın. Müşterileriniz telefonları ile kolayca menünüze ulaşsın, siz de hızlı ve esnek bir yönetim sağlayın. Mobil uyumlu responsif tasarım, kolay yönetim, anında fiyat ve ürün güncelleme, çoklu dil desteğiyle daha geniş müşteri kitlesine hitap etme. Demo şablonlar. Q R menü sisteminde üç farklı şablon seçeneği bulunuyor. Şimdi bu şablonları örnek menüler üzerinden inceleyelim. Şablon bir, şablon iki, şablon üç. Paketler. Q R menü için üç farklı paket seçeneği sunuyoruz. Başlangıç, Pro ve kurumsal. Başlangıç paketi, sınırsız kategori ve ürün ekleyebilir, restoranınıza özel Q R kod alabilirsiniz. Tek restoran ve Türkçe menüyle başlamak isteyenler için uygundur. Pro paket, başlangıç paketine ek olarak çoklu masa yönetimi, temel sipariş sistemi, canlı sipariş uyarısı ve bir yabancı dil desteğiyle gelir. İki restoran için kullanılabilir. Kurumsal paket, gelişmiş sipariş yönetimi, mutfak ekranı, adisyon takibi, sınırsız kullanıcı erişimi ve çoklu dil desteğiyle büyük işletmeler için tasarlanmıştır. Panel tanıtımı, genel bakış. Paket satın aldıktan sonra müşteri panelinden Q R menü sisteminize kolayca giriş yapabilirsiniz. Panelde restoranlarınızı, menülerinizi ve ürünlerinizi hızlıca yönetebilirsiniz. Restoranlarım. Restoran ekleme, düzenleme, silme, menüler, kategoriler. Yeni menü oluşturma veya düzenleme. Ürünlerim, menüye bağlı ürün ekleme, silme, düzenleme. Q R kodlarım. Restoranınıza özel Q R kodunuzu görüntüleme. Pro ve kurumsal paketlerde ayrıca kasiyer, mutfak ve garson ekranları bulunur. Kasiyer ekranı, açık kapalı masalar, sipariş durumları, mutfak ekranı, gelen siparişlerin yönetimi ve hazırlama süreçleri, garson ekranı, masalara özel sipariş girişi, raporlar, günlük kasa raporları, satış raporları. Q R menü sistemimizle restoranlarınızda dijital dönüşümü hemen başlatın. Daha fazla bilgi için web sitemizi ziyaret edebilir, bize ulaşabilirsiniz. Dijital dünyada fark yaratmak için şimdi harekete geçin. Diğer hizmetlerimizi ve detaylı anlatımları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.